Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu benim Cyber Talk robotum. Bu programlanabilir bir robot. Burada uygulaması var. Buna adı da Cyber Talk Robot. Aynı buradaki kutudaki gibi. Buna tıklıyoruz. Bu arada açmayı unuttuk. Şöyle göstereyim. Şuna basıyoruz üç saniye. Buradaki ışık yanıyor fakat sönüyor bazen de. Neden? Çünkü Bluetooth'unu bağlamadık. Şurada Bluetooth şeyi var. Buna tıklayınca şöyle bir şey görünüyor. Bazı sonrasında bir tane cihaz geliyor bir süre sonra. Buna tıklıyoruz ve artık burası tam yanıyor. Şöyle göstereyim. Göstereyim kameraya. Şimdi artık robot, Cyber Talk robotumuzu hareketlendirelim. Burada oyun kısmına baksın. Real Time Walkie Talkie'ye tıkladık. Burada, ay bir dakika. Burada ileri, ileri gitme, sola, sola dönme, sağa dönme ve geri, geri gitme şeyleri var. Bak, ileri gitmeye tıklıyorum, ileri gidiyor. Geriye gitmeye tıklıyorum, geriye gidiyor. Sağa dönmeye tıklıyorum, sağa dönüyor. Sola dönmeye tıklıyorum, sola dönüyor. Şimdi şuradaki ışıklardan. Işıklardan şu en sonuna basarsanız ışıklar komple yanıyor. Aynı telefonda bir flash gibi. Bunu kapatmak için direkt yine şuraya basıyoruz. Bunu yapınca iki ile bir yanıyor, bir, bir sönüyor. Yanıyor, sönüyor, yanıyor, sönüyor. Ortadakine basınca da bir tane gözü yanıyor, bir tane gözü sönüyor ama zamanla değişiyor bu. Şimdi sıra konuşma aşamasında. Evet, Alparslan Dogrul'un YouTube kanalına abone olun. Ben Cyber Talk Alparslan ailesinin ilk robotuyum. Bu arada beğenmeyi unutmayın. Bu benim ilk videom. Hepinize bay bay. Bay bay arkadaşlar.